Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Bu videoyu anketlerde e, yaşadığı sorunları gidermek için çekiyorum. Şimdi burada iki tane anketimiz var. sıfır nokta otuz dolar ve sıfır nokta elli dolar. T L bazında düşündüğünüz zaman hani on on beş dakikada güzel paralar. Burada eğer üst bölgede eğer anket yoksa şu özellikle Open Word sıfır nokta elli sekizliğe devamlı tıklayarak içine girin. Bu şekilde. Buradan da çıkabiliyor. Bakalım var mıymış burada. Hani vaktiniz oldukça, telefonunuzu elinize aldıkça, e, tıklarsınız, bakarsınız, anket varsa başlarsınız. E, anketlere şöyle bir durum var. Anketler siz önce birkaç ufak soruyla sizin ankete uygun olup olmadığınızı deniyor. Mesela, e, evli, işte iki tane çocuğu olan, evi olan, arabası olan bir profille oluşturup bu şekilde cevaplar verirseniz sizin için daha çok anket çıkacaktır. Sizin anket başarılarınız yükseldikçe de daha çok anket alacaksınız. Neden evi arabası olan, e, diye bir soru kafanızda oluşacak olursa, mesela araba sigortası ile ilgili bir anketse ya da ev sigortası ile ilgili bir anketse bunların sizde olması gerektiğini söylüyor. Mesela burada demiş ki işte ev aletleri alırken davranışları açıklar diyor. Mantıklı cevaplar vereceksiniz. Ev aletleri her zaman düşük fiyat aralığından alırım. Bazen düşük, bazen şaşıyor, ortada kalalım. İşte eviniz için bir evin için alet satın alırken karar verme sürecindeki rolünüz en iyisi hangisi açıklar? Kararı tek başıma ben veririm. Mesela buna uygun görmedi bize. sıfır nokta elliye bakalım bunda ne varmış. Gene aynı anket. Bu sefer farklı bir firmadan geldi. Buna basalım bakalım bir de. Ortaklaşa karar verelim diyelim. Evet, bu şekilde kabul etti.
Yani bu böyle devam edecek. Yani kendinizi iki yıllık, dört yıllık üniversite mezunu olarak gösterirsiniz. Çocuklu olun, eviniz olsun, arabanız olsun. Yönetici pozisyona çalışan biri olun. Bu şekilde olunca daha çok anketler çıkıyor. Ben buna sonra devam ederim. Herkese teşekkürler. Kolay gelsin.